Selam arkadaşlar, ben Çılgın Belese. Bu gördüğünüz arkadaşlar, görüyor musunuz arkadaşlarımızı? Hep bunlar bizim ekibimizde. Davul zurna yöresel kostüm. Mehmet Başkanımız. Mehmet Başkan, bir şey demek istiyor musunuz bu konuda?
Valla ne diyebilirim ki?
Düğün işlerinde.
He?
Düğün işlerine ilgili.
Valla Allah razı olsun derneğimizde. Bir parça ekmek yiyorum. Ne yapalım?
Teşekkür ederim Mehmet Başkan. Veli Başkan. Bu da bizim Veli Başkanımız, organizatörümüz var arkadaşımızın. Konuşma yapsana ya. Sadece başlası ya.
Ne konuşayım, ne var?
Evet, sallama oğlum.
<laughs>
Şu arkadaş da 24 saat gördüğüm telefonla ilgileniyor.
Bir gün
Bu arkadaş da o şeydi, evet.
şu arkadaşın yalama dönemi.
Düzgün konuşalım. <laughs> Bana gösteriyor. <laughs> Pardon. Efe Başkan.
Ha.
Bu adam sana gösteriyor abi. Şey diyor mu sen bu?
Kim gösteriyor?
Ha bu ha ha ha.
O normal.
<laughs> Yok. Armut'un YouTube alacak bu.
<laughs>
<laughs>
28'ine.
Ne olmuş? Evet sayın arkadaşlarım, şu anda armut.com'a gidip bir tane iş düşmüş.
Mayıs karısı Ataşehir İstanbul Tekirdağ arayabilir diyor.
Arkadaşımız bakıyor. Telefon numarası var mı?
Var.
Nerede o da?
Ataşehir.
Tarih belli mi?
28 Mayıs.
Vallahi kardeş telefonunda istersen verebilirsin.
27 milyon.
Arkadaşlar burası deniz köşkler oluyor. Sahil tarafı. İşte demin söylediğimiz gibi bir tane düğün var.
Geleceğim. Ne diyorsun baba?
Düğüne geldik. Bak şurada bir tanesi oturuyor. Görüyor musun? Bak uzakta. Görüyor musun? Bak şöyle tam köşede, karşıda.
804.
Aynen, aynen arkadaşlar.
Hadi hayırlısı.
Hadi bak. Şimdi arkadaşımız düğünü arıyor. Bir dakika burada arabayım kardeşim. Arabayı bir şey. Şimdi iş alabilecek mi? Bilecek mi ona bakacağız arkadaşlar.
Ya kapat git üstüne Allah'ını seversen şimdi gün.
İşte dur, YouTube alacağım. Gel buraya.
Lan oğlum bu armut da arıyorum arıyorum amına koyayım hep tebelciler çıkıyor. Amına koyduğumun çocukları ya. Bir karı çıktı bu sefer de ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, armut.com'a yine bir sahte iş atmışlar. Bu kez de başka bir arkadaş çıktı. Yani biz ne yapacağımızı bilmiyoruz ama inşallah bizim YouTube kanalımızda yöresel davul zurna olarak da bir sitemiz var, videolarımız var. İzlemek isteyen izleyebilir. Güzel videolarımız var. Ve düğünleriniz olursa, davul zurna lazım olursa bize illa ki ulaşın. Her konuda yardımcı oluruz. Hoşça kalın arkadaşlar.